Merhaba arkadaşlar, BoossPanda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kafa Kuyruk ve Komple Yetiştiriciler Derneği'nin düzenlemiş olduğu Güvercin Güzellik Yarışması'na katıldık. Davetlerinden ötürü Cumali Ozak Başkan'a teşekkür ederiz. Hepinize iyi seyirler. Kanalımıza abone olup videonun altına like atmayı unutmayın. Yarışmaya katılan, derece yapan tüm arkadaşları tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Allah emeklerini zayi etmesin inşallah.
Söylersin.
Tuncay Sarı Kafa Kuyruk'ta jüri olarak geldim. Herkese başarılar diliyorum.
Ne de dikkat ediyoruz abi sarı kafa kuyrukta?
Kafa kesmesine, gözüne, gagasına, paçasına, renk tonajına bunlara dikkat ediyoruz.
Hı hı. Peki abi. Çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Abi buyur.
Önder Dumlupınar.
Merhaba abi.
Merhabalar. Buyurun.
Hayırlı olsun abi. Sarı kafa kuyruk jürisisin.
Teşekkür ederim. Kırmızı kafa kuyruk, sarı kafa kuyruk. Evet.
Evet. Nasıl abi? Yarışma nasıl gidiyor?
Valla bayağı bir ilgi alaka var. Güzel.
Hı hı.
Güzel olmuş. Ferah bir yer. Kuş, kuşlar da bayağı kuş da var.
Evet.
Arkadaşlar getirmişler emekçiler. İnşallah güzel olur.
İnşallah abi. Neye göre belirleyeceğiz kuşları?
Ben- Belki standart olacak arkadaş söylediği gibi ama kapak altı, saz, kafa kuyrukta olmaması gereken renk tonajı, kafa kesmesi, kuyruk kesmesi, temizliği, gözleri, gagası bunlar.
Evet. Peki. Çok teşekkür ederim abi. Allah kolaylık versin. Merhaba abi.
Merhaba, ismim Turan Kaya. İzmir Kemalpaşa'dan katılıyorum.
Merhaba abi.
Sarı kafa kuyrukta e, yürü şeyi.
Hayırlı olsun. Hı hı.
E, kuşlarımıza bakacağımız özellikler kesme, göz, paça, e, kuyruk altının olmaması, tüy yoğunluk olmaması. E, bunlar yani başlıca en önemli şeyler bunlar yani. Dikkat edeceğimiz kuşlar bunlar.
Peki. Peki abi. Çok teşekkür ederim abi. Allah kolaylık versin. Merhabalar abi.
Ben Mahmut Demirtaş, Kırmızı Komple'de jüriyim. Yani böyle bir etkinliklere herkesin gelmesini bekliyorum kuş sevenlerin. Muhakkak çıkıp gelin, destek olun.
Peki abi. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba abi.
Merhaba, Suat Aksu. Kırmızı Komple jürisiyim.
Hı hı.
Mehmet kardeşimiz sağ olsun böyle bir etkinlik yapmış. Biz de onun yanında bulunmayı tercih ettik. Yardımımız olsun diye. Ee, güzel bir şey. İnşallah Allah nasip ederse. Buradayız.
İnşallah abi. Çok teşekkür ederim. Allah kolaylık versin abi.
Merhaba abi.
Merhaba, ben Mehmet Turan. Çok güzel bir katılım var.
Evet.
Tüm arkadaşlara tebrik ediyorum önceden. Yapanlara da teşekkür ederim. KARAKOMPLE jürisiyim.
Neye göre belirliyoruz abi?
sekiz tane kriter var Karakomple'de şu anda.
Evet.
Onların en güzelini seçeceğiz herhalde.
İnşallah abi.
Tamam.
Allah kolaylık versin. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkürler.
Merhaba, Gürkan Çalışkan, İzmir'den katılıyorum. Karakomple'de e, jürilik yapacağım.
Teşekkür ederim abi.
KARAKOMPLE kuşunda kesmesi, tertibatı, fiziği, gagası, gözü, şekilli olarak yani en iyisi hangisi o kazansın. Birbirinden güzel kuşlar gelmiş. Arkadaşların emeklerine sağlık.
Çok teşekkür ederim abi. Allah kolaylık versin. Merhaba abi, hoş geldiniz.
Yani Erol Yay, Mavi Komple jürisiyim.
Hı hı.
Ee, kuşun kostümüne bakıyoruz. Yemesine, tertibatına, fiziksel özelliklerine, renklerine, bu tarz bunlara bakıp değerlendirmemizi yapıyoruz. Herkese de başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim abi. Allah kolaylık versin.
Merhabalar.
Merhabalar abi.
Kemal Oğuz, Kemal Paşa. Biz kırmızı komple kategorisine bakacağız.
Evet.
Gagasından, gözünden, e, tertibat bütünlüğünden, renk tonajı, kuyruk sayısına kadar bütün özelliklerini seçmeye çalışacağız en iyisini. Katılımcı bütün arkadaşlara başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim abi. Allah kolaylık versin. Merhaba abi.
Metin Yakan, e, mavi komplede göz, gaga, kapa, kuyruk yapısı, renk seçeneği, kuşlarda işleme varsa onları eleyeceğiz.
Evet.
Tamam mı? Herkese başarılar diliyorum işte.
Çok teşekkür ederim abi. Allah kolaylık versin. Abi buyur. Merhabalar abi.
Ben Erhan Tekin. Böyle bir etkinlik yapan herkese, emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz abi.
Kuşçu camiası böyle bir şeyi hak ediyor.
Evet. İnşallah daha güzel organizasyonlarda görüşmek üzere abi.
Daha güzel.
Çok teşekkür ederim abi.
Sağ olun.
Merhabalar.
Merhabalar abi. Sizi tanıyalım.
Necati Taş, Kırmızı Kafa Kuyruk jürisiyiz.
Nereden katılıyoruz abi?
İzmir.
İzmir'den.
Burasının insanıyız yine de.
Evet.
Arkadaşlar güzelce getirmişler kuşları maşallah. Hepsi ayrı bir emek, hepsi ayrı bir mücadele gerçekten. İnşallah biz de burada iyi olanını seçip hak ettiği değeri, kupalarını vereceğiz kardeşlerimize.
İnşallah abi. Allah kolaylık versin. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.
Burada herkesin emeğine yüreğine sağlık. iki yüz elli üç yüz civarı kuş katıldı. Bazı kuşlar dereceye girdi, bazıları giremedi. Ama buraya getirmek bir cesaret. Yarışmaya katılan herkes bizim gönlümüzde birincidir. Şimdiden söylüyorum. E, evet arkadaşlar, burada emeği geçen YouTuber arkadaşımız Barış Teşçi kardeşimiz. BoossPanda kanalına abone olmayı, buradaki yarışmayı, videolarını izleyip beğenip abone olmayı unutmayın. Kendisine katılımdan ötürü teşekkür eder. Kendisine kocaman bir alkış istiyoruz. Evet arkadaşlar, sizin başarınızı paylaşıyor abi. Sarı kafa kuyruk tepeli erkek birincisi iki yüz yirmi beş numaralı Halil Misin. Bir alkış alalım arkadaşımıza. Tebrik. Biz de kendisini tebrik ederiz. Hızlı bir şekilde ilerleyelim. Sarı... Evet arkadaşlar, sarı kafa kuyruk tepeli dişi birincisi. iki yüz on dokuz numaralı kafes sahibi yine Halil Misin. Halil Misin, seninkini de buraya alalım. Hayırlı olsun diyelim arkadaşımıza. Hem dişi hem erkekte birincilik. Alkış alalım. Hasan Kılıç, tepeli mavi kafa kuyruk erkek birincisi.
Tepeli mavi kafa.
Emek etmiş getirmiş.
Kameraya karşı. Kameraya karşı aldınız, kameraya karşı.
yüz altmış dört numaralı kafes sahibi Eren Emre. Mavi kafa kuyruk
Karşıya
Sarı kafa kuyruk erkek birincisi. Sarı kafa kuyruk erkek ikincisi. Sarı kafa kuyruk erkek üçüncüsü. yüz kırk altı numaralı kafes sahibi İsmail Turan abimizi buraya alıyoruz. Madalyalardan başlayalım isterseniz abi. Tek tek verelim şampiyona. Şampiyona kocaman bir alkış arkadaşlar. Abimiz Bursa'dan buraya geldi. Katılımları için kendisine teşekkür ederim. Sarı kafa kuyruk dişi üçüncüsü. Sarı kafa kuyruk dişi üçüncüsü. yüz on dokuz numaralı kafes sahibiyle İlkay Avcı olsun.
fotoğraf çekelim mi?
Arkadaş. Sarı kafa kuyruk dişi birincisi. yüz yirmi iki numaralı kafes sahibi İsmail Turan. Sarı kafa kuyruk dişi ikincisi İsmail Turan gene. İsmail abi seni gene buraya alalım. Şampiyona, şampiyona bir kırmızı kafa kuyruk erkek birincisi. Kafes numarası yüz elli numara Sercan Düzey. Sarı kafa kuyruk kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olasın. Buyurun. Kırmızı kafa kuyruk erkek ikincisi yüz elli bir numaralı kafes sahibiyle İsmail Kahya.
Tepeli mavi kafa kuyrukta arkadaş isyan ediyor. Neden biliyor musun?
Arka... Kırmızı kafa kuyruk erkek üçüncüsü yüz kırk sekiz numaralı kafes sahibiyle Hüsran Kılıç.
Kupa fazla zaten. Bir iki verin gitsin. Yok orada mı?
Hayırlı uğurlu olsun.
Öbürü kimin öbürü?
Kırmızı kafa kuyruk dişi üçüncüsü yüz yetmiş beş numaralı kafes sahibiyle yine Sercan Düzey. Bu arkadaşlar alkış göremiyoruz. Siz de çıkacaksınız buraya. Karabaş Tepeli erkek dalında birinci. iki yüz otuz dokuz numaralı kafes sahibiyle Berkay Anlak arkadaşımızı buraya alalım.
Dördün sahibi ortada
Evet
Ne bu ne ki?
yok. Kırmızıda. Bu kırmızı komplenin dişi erkek.
arkadaşlar hiç ayrılmıyoruz Berkay. Karabaş Tepeli erkek ikincisi de Berkay.
Adam kuşu dişiymiş, erkekte yarışmış.
Kupasını vermek üzere Önder Erdem abimizi buraya bekliyoruz.
Tamam, kuş nerede?
Ön, buraya davet ettik.
Çekmemiz lazım bir gelsin. Bu adam aldığı kuşu görelim.
Hayırlısı olsun Berkay kardeşim.
Mahmut mu?
Yok. Muhammed
Ses.
Ay, ay,
Ali Çalışkan.
Evet arkadaşlar sizi buradan hiç ayırmayalım.
kuş almışlar mı oradan? Kuş almışlar mı oradan?
Karabaş Tepeli erkek üçüncüsü iki yüz sekiz numaralı kafes sahibi Önder Erdem. Öldürmüyoruz. Elleriniz mi yoruldu?
Kırmızıda, kırmızıda ikinci.
Karabaş Tepeli dişi bir, Karabaş Tepeli dişi iki, Karatepe, Karabaş Tepeli dişi üç Berkay Almak. Arkadaşımıza kocaman bir alkış alalım arkadaşlar. Dişi de bir, iki, üç yaptı. Kupalarını takdim edelim. Kara komple erkek birincisi yüz seksen altı numaralı kafes sahibi Aslan Kılıç. X abi.
Bak. Kırmızı kaba kuyruk atlamışsın.
Dişi ikincisi atlandı.
Onu bundan sonra
Şimdi dişi. Kırmızı kafa kuyruk dişi ikincisi Sercan Düzey. Hayırlı olsun kardeşim. Var abi. Kara komple tepeli erkek üçüncüsü yüz seksen sekiz numaralı kafes sahibi Turgay Demirel. Tur
Olsun abi.
Mavi komple tepeli erkek birincisi iki yüz yedi numaralı kafes sahibiyle Akhisarlı Bilal abimizi buraya alıyoruz. Kendisine bir alkış.
Hayırlı olsun abi. Şöyle bir koku fazla verelim.
Mavi komple tepeli erkek ikincisi iki yüz dört numaralı kafes sahibi Kasım Ginigen. Mavi komple tepeli erkek üçüncüsü de iki yüz üç numaralı kafes sahibi yine Kazım Ginigen abimiz. Gel. Evet. Tepeli, tepeli mavi komple erkek üçüncüsü, hayırlı uğurlu olsun abi. Şöyle bir fotoğraf verelim. Mavi komple tepeli dişi birincisi yüz doksan beş numaralı kafes sahibiyle tekrardan Akhisarlı Bilal abimiz. Mavi komple tepeli dişi birincisi Akhisarlı Bilal abimizi tebrik ediyoruz. Mavi komple tepeli dişi ikincisi yüz doksan üç numaralı kafes sahibi Eray Elva. Evet arkadaşlar. Mavi komple tepeli dişi üçüncüsü yüz doksan iki numaralı kasap Kasım Ginigen. Evet abi, birisi madalyasını verdi, birisi kupasını. Hayırlı uğurlu olsun abimize. Şöyle üçlü bir mavi kompleci fotoğraf alalım. Sarı komple erkek birincisi iki yüz otuz bir numaralı kafes sahibiyle Muhammed Mustafa Özdemir abimiz. Kendisine kocaman bir alkış alalım. Abi evet. Sarı komple tepeli dişi birincisi iki yüz otuz yedi numaralı kafes sahibiyle gene Muhammed Mustafa Özdemir abimiz. Selim abi. Selim abimize de kocaman bir alkış alalım. Teşekkür ederim kendisine. Eskilerden Avrupalı Selim abimiz. Sarı komple erkek birincisi komple diyarı Turgutlu'dan Fevzi Sarıbey yirmi altı numaralı kafes sahibi. Evet arkadaşlar, Beytullah Güneş. Mavici Beytullah abimizi sarı komple erkek birincisi Fevzi kardeşimize kupasını vermek için buraya davet ediyoruz.
Evet. Fırsat.
Evet abi. Hayırlı olsun şampiyona. Şöyle bir fotoğraf çekelim. Arkadaşlar, sarı komple erkek ikincisi yirmi dokuz numaralı kafes sahibiyle Rıza Dayanmaz abimizi buraya alalım.
Poz verelim abi.
Sarı komple erkek üçüncüsü üç iki numaralı yirmi iki numaralı kafes sahibiyle Selim İzmir abimiz.
Çekelim.
Selim Selim evet arkadaşlar, Selim Dal.
Hayırlı olsun abi.
Sarı komple dişi birincisi beş numaralı kafes sahibi Rıza Dayanmaz abimizi tekrardan buraya alalım. Evet arkadaşlar, şampiyona bir alkış alalım. Bu kadar mı arkadaşlar? Şampiyon adam. Sarı komple dişi ikincisi dört numaralı kafes sahibi Rıza Dayanmaz. Evet arkadaşlar, sarı komple dişi ikincisi dört numaralı kafes sahibi Rıza Dayanmaz abimize hayırlı olsun. Sarı komple dişi üçüncüsü bir numaralı kafes sahibi ile Bayındır Serdar, Serdar Aydemir. Hayırlı uğurlu olsun abicim. Sarı komple dişi üçüncüsü Bayındır Serdar. Evet. Kırmızı komple erkek birincisi otuz yedi numaralı kafes sahibiyle Kahveci Ayhan. Abi bana.
Kırmızı komple erkek ikincisi otuz dört numaralı kafes sahibiyle Erdem Yakışan abimize de kocaman bir alkış alalım. Er, Erdem abi hiç bırakmıyoruz. Gene kırmızı komple erkek üçüncüsü. Kırmızı komple dişi erkek, di, kırmızı komple dişi birincisi. Evet, evet arkadaşlar, şampiyona bir alkış alalım. Kırmızı komple dişi ikincisi, kırmızı komple dişi üçüncüsü Ayhan abimize. Kahveci Ayhan abimize kocaman bir alkış alalım arkadaşlar.
Evet abi.
Hayırlı olsun arkadaşlar.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Mavi komple erkek birincisiyle doksan altı numaralı kafes sahibi Zor Bey, Hamdi Görmez abimizi buraya alalım.
Abi şöyle hayırlısı olursa olsun abi.
Teşekkür ederim kardeşim. Çok teşekkür ederim.
Güzel değil abi.
Mavi komple erkek ikincisi doksan dokuz numaralı kafes sahibi Abidin Çeşnal abimizi buraya davet edelim.
Tamam.
Mavi komple erkek üçüncüsü yüz bir numaralı kafes sahibiyle Mustafa Polat. Başarının devamını dileriz. Mavi komple dişi ikincisi yüz on beş numaralı kafes sahibiyle Avrupa Selim. Mavi komple dişi ikincisi Avrupalı Selim abimize kocaman bir alkış.
Hayırlı olsun abi. Sağ ol.
Mavi komple dişi üçüncüsü yüz on yedi numaralı kafes sahibiyle Ümit Kalkan. Haklısın, sen de haklısın, herkes haklı. Bana da hak ver, otuz saattir ayaktayım. Senin için buradayım. Mavi komple dişi birincisi yüz on altı numaralı kafes sahibiyle Abidin Çeşnal abimizi tekrardan buraya alalım.
Söyle abi. Söyle böyle. Hayırlı olsun abi. Eyvallah.
Arka ses. Ses evet. Arkadaşlar, bugün görmüş olduğum en büyük çekişmeli yarışma Kara Komple'de geçti. Kara Komple kategorisinde hem tepeli hem düzde yarışmış olan tüm abilerimizin emeğine sağlık. Tabii her şeyin bir sonucu olur. Birinci, ikinci, üçüncü olmak değil, tekrardan dost kalabilmek, sohbet edebilmek önemli. Bu abilerimiz İzmir'e Kara Komple'yi kazandırmış. Her yerden bu abilerimizin Kara Komplesini gelip burada görmüş herkesin emeğine sağlık, ayağına sağlık. Gönüllerin birincisi Murat Börekçi, Hakan Bahar Açık, Erdal Atmacı abilerimize bir alkış istiyorum sizden. Önemli olan birinci olmak değil, gönülleri kazanmak. Girin ustalık bulaşsın bana da gel. Şöyle bir fotoğraf alalım. En yakışıklısı ben çıkayım. Eyvallah abi. Ayağınıza sağlık abi. Gönül ferah, tamam, gönül ferah.
Dişileri verdin mi?
Tamam.
Dişileri de attın mı?
Vereceğim abi. Daha sayın ferah şöyle abi, ayağını sağlık. Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun abi. Abi bu